Erva özel eyitimde.
Geliyorum.
Bugün pek keyfimiz yok.
Erva yine çok mutlu.
<laughs> Bugün pek mutlu değil. <laughs> Erva. Hadi bakalım.
Evet.
Hocam bu ne e, şey hareketi oluyor şimdi?
Şimdi ben burada diz üstüne aldım. Vertikalizasyonu sağlıyorum.
Hı hı.
Dizlerine ağırlık aktarıyorum. Dirseklerinde ağırlık aktarıyorum ve başını dik tutmasını sağlıyorum.
Evet. Tabii ki bunların evde de yapılması gerekiyor.
E, tabii ki.
Yani. <laughs> Evde ama şey yapmıyoruz bu sıralarda, yalan yok. Pek e, yere koyup da hareket yaptırmıyoruz.
Bugün çok da kasıyor zaten kendini.
Evet evet bugün biraz sıkıntısı var gibi. Normalde iyi, iyi de kaç kişi vardır değil mi?
Bakalım. Hı.
Ağırlık aktarmanın sebebi ne oluyor? Yani kollara ne gibi faydası oluyor?
Hem kemik gelişimi hem kas gelişimi açısından e, bunlar önemli.
Evet. Evet.
E, onun dışında çocuğun o diklik algısı, vücut algısı, e, bunları geliştirmek açısından da önemli.
Evet. Erva ne oldu bugün sana? Ne oldu kuzum? Sen buraya gelirken mutluydun. Ne oldu bugün sana?
Hı hı.
Bana mı naz yapıyorsun? Giderim yoksa bak. Giderim bırakırım seni ablanla yalnız. Tam istemedikleri şeylere zorlanıyorlar.
Hı hı.
Uyku saati geldi ya.
Burnu da tıkalı gibi bugün.
Evet evet burnumuza tıkalı ya. Ablamız okuldan getiriyor bize hastalıkları. Bir türlü düzelemiyoruz. Bu arada bir şey getireyim de peçete alalım. Gel bakalım Erva'cığım. Dur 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 kızım dur kızım dur kızım dur kızım dur kızım.
Evet, kol.
Bu arada Naz Eğitim Kurumlarına da çok teşekkür ederiz ilgilerinden dolayı. <laughs> Çok ilgililer.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evimizden alıyorlar, bizi bırakıyorlar. Gayet de güzel ilgi, güler yüz. Gerçekten hocalarımıza da buradan çok teşekkür ediyoruz. Hepsine de ayrı ayrı.
Çok sağ olun.
Kaç dakika durması gerekiyor?
Ya bunun belirli bir süresi yok ama ben en az beş dakika durduruyorum.
Evet.
Erva, kaldır kafayı, kaldır kafayı, kaldır kafayı. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır, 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 kaldır.
Erva tam indi. <laughs>
Kaldır, bravo. Hadi bakalım bir daha kaldır, kaldır, kaldır kafayı.
Evet, Erva'nın kafasını tutması çok önemli de.
Hadi bakalım, kaldır kafayı. Oho. Hop. Bravo. Kaldır, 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 kaldır. Hop.
Biz buraya geleli bir yıl oldu herhalde, değil mi? Bir yılı geçti.
Bir yılı geçti.
Ervan durumu nasıl hocam? Ha, sizce yani?
Ya Erva'da aslında bizim hedeflerimiz başını tutması, dönmeler, ee, biraz daha vertikalizasyonu sağlamak aslında. Ya baş tutmada istediği zaman evet tutuyor ama hani bunu sürekli olmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Ee, onu henüz yakalayamadık.
Evet.
Dönmeler bir yere kadar var evet ama tamamen yüzüstü ya da sırt üstü olamıyor.
Evet, evet.
Onlara çalışıyoruz. Bizim şu anki amacımız dönme, baş kontrolü.
Dönme biraz e, iyi öncekine göre de baş kontrolünü fazla yapamıyoruz. Bizim de sıkıntımız o evde yani.
Evet.
E, o kadar uğraşıyoruz.
Evet. Çok hipotonik çünkü Ervanur.
O ne oluyor hocam?
Ee, yani bu şekilde kasların aşırı ee, nasıl diyeyim?
Bırakan çocuklar mı?
Aynen kas, kaslarını aşırı bırakan zayıf.
Biraz da bu kas gevşetici kullanıldı ama daha çok bıraktı yani.
Ama kasılmaları da var Ervan'ın.
Evet, kasılmaları da var.
O da var. Özellikle kollarda, bacaklarda.
Evet.
Gövde hipotonik.
Kaldır, kaldır, kaldır. Döndük, döndük, döndük. Hop. Dönüyoruz. Döndük, döndük, döndük.
Erva'ya dönme yapıyoruz.
Hoppa. Evet. Gel. Gel geri. Hop. Bravo. Erva. Buradayız. Hadi bakalım. Döndük, döndük, döndük. Hop, dön. Dön, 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 dön. Hoppa. Evet.
Kollarını bir çıkartabilse zaten çok iyi olacak da kollarını çıkartamıyor.
Hop, dön. Tatam. Erva.
Çeviren sesine mi tepki veriyor? Görselde mi şey yapıyor acaba?
Takip ediyor da gibi ama sese de bakıyor.
Gerçi evde oyunlara katılabiliyor. Takibi güzel, fena değil. Öncekine göre önceden çok kötüydü.
Hop. Hadi bakalım. Dön. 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 Hoppa. Evet.
Ay, çok güzel döndü.
İşte bu.
Bak artık dönüyoruz.
Bravo. Hop. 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 Hadi at kendini.
<laughs> Çok huylanıyor biliyor musun?
Dön. Dön, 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 dön.
Abla ne yapıyor kızım? Ne yapıyor abla?
Hoppa. Hadi bakalım. Bir tane daha deneyelim. Döndük yavaşça. Hop. Hadi at kendini. At kendini geriye. Evet. Hadi bir daha. Bravo. Hadi bir daha. Hoppa. Aferin. Hadi bir de diğer tarafa dönelim. Hadi bakalım. Dönüyoruz, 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 dönüyoruz. Hop. Bravo. Hadi at kendini geriye. At. Evet. Bir daha. Evet. İşte bu kadar.
Ay, aferin benim kızıma.
Bravo.
Aferin benim kızıma. İlk başta e, demiştiniz ya hocam, hani yeni doğan bebek gibi önce dönme, sonra oturma.
Evet. Hı hı.
E, bunlardan e, ondan sonra ne diyordunuz?
Ee, oturmadan sonra yavaş yavaş ayağa kalkma. Ee, işte ayakta durma, adımlama, sıralama.
Evet. Evet.
Bu şekilde gidiyor.
Yani yaşı ne olursa olsun bu çocuklarda önce yani dönme gibi, baş kontrolü, dönme, oturma.
Baş kontrolü ve dönme ilk hedefimiz. Evet.
Yani Erva iki buçuk yaşında ama daha e, altı aylık bir bebeğin bile yapacağı şeyleri yapamıyor.
Evet.
O yüzden bunlar biz yeni yeni başlıyoruz değil mi kızım? Bazı şeyleri. İnşallah iyi olacağız. Hocam ben mesela ki bana e, diyorlardı ki hani ben çocuğumun hemen iki buçuk yaşına geldi artık yürüsün etsin istiyorum. Hadi bir yaşından sonra böyle bir şeyler düşünüyordum. E, bana diyorlar ki hani dönmesi lazım, oturması lazım. E, mesela ki sonra ayakta süreç diyorlardı. Hani ben de diyorum ki yaş iki buçuk olmuş. Hani çocuğun yürümesi lazım ama bunların bir süreci varmış. Bu süreci bana bir izah edebilir misiniz? Hani bilmeyenler için, ben bilmiyordum daha, bana E, mesela şey geliyordu, tuhaf geliyordu. <laughs>
Ee, şimdi şöyle, yeni doğan bebekleri de düşündüğümüzde ilk altı, e, şey iki aya kadar e, başını tutamaz.
Evet.
Yani bu çocuklarda da bu şekilde. Öncelikle hedefimiz baş e, kontrolü, daha sonra sağa sola dönmeler.
Evet. Evet.
Yani yaşı ne olursa olsun önce çocuğun bu süreci tamamlaması gerekiyor.
Evet.
Baş kontrolü, sağa sola dönmeler, uzanmalar, orta hatta birleştirme, ee, daha sonrasında destekli oturmada öncelikle kendini kontrol edebilmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Desteksiz oturma, e, farklı zeminlerde o kontrolü sağlayabilmesi gerekiyor. Daha sonrasında ayağa kalkma. Ayakta da işte dizlerini kilitleyebilme, ayakta durma, sonrasında e, sıralama dediğimiz bir olay var.
Evet.
Sıralamalar, adımlamalar e, bu şekilde gidiyor aslında aşama aşama. Yani bir çocuk daha bunları yapamadan hadi iki buçuk yaşında ayakta dursun, yürüsün gibi bir olay olmuyor.
İşte ben de çocuğum yani yaşı ilerliyor, benim çocuğum niye yürümüyor diye hemen ben istiyordum ki hani yürüyecek hemen, oturmadan yürüyecek. Bunları bilmediğim için şu anda aklıma takıldı ve bu yüzden size soruyorum. Hani bunu bilmeyenler için de söyleyelim. Bu sürecin önce e, a- yani yani on yaşında da olsa önce e, yaş belirlemesi var mı sizce?
Evet. Önce bu şekilde aşamalı geçmesi gerekiyor.
Hani mesela kaç yaşında, mesela ki e, on yaşında bir çocuk da olsa bu şekilde mi başlıyorsunuz bu sürece?
on yaşında çocuk da olsa eğer başını tutamıyorsa, oturma dengesi vesaire yoksa biz önce onları çalışıyoruz.
Önce dönme.
Dönme, baş kontrolü, oturma vesaire. Yani en baştan başlayıp onları geliştirdikten sonra ayağa kalkma, yürüme vesaire çalışıyoruz.
Evet, aynen, yani yeni doğan bir çocuğun süreci neyse aynısı onlar yapılıyor.
Evet, aynen öyle.
Gerçekten de öyle yani, yemede de olsun. Bunları ileriki dönemlerde inşallah şey yapacağız. O devam, daha başka bir şeyler var mı hocam? Yok herhalde.
Yok şimdilik.
Çok teşekkür ederiz Handan hocamıza e, bize verdiği bilgiler için.
<laughs> Rica ederim.
Allah razı olsun.
Teşekkürler.